Yo Bekir. Bari şeklini yap şu Mevlana'nın oradan aldığın gözlüğümü takayım da bari. Vay yavrumun deli Bekir'i vay. Hay. Ne örün dize? Ne dedin? İyisin değil mi? Allah iyilik versin, sağ ol. Susadım ya. Buralardan hiç bakkal falan yok mu ki? Allah. Ta nereye gideceğiz şimdi bakkala öyle? Buna da şükür Bekir yani. Bunu bulamayanlar da var. İyi gezdin yine yani, Allah var. Oğlum ayağını suya soktun en azından yani. Bak vallahi bunu bulamayanlar da var. Oo, hello.
Hello.
Hi.
Kardeşim ne dedin sen ya?
Abi bıyıklardan da mı tanımadın? Herif Türk çıktı. Abi kolay gelsin. Sağ ol. Hayırlı işler abi.